İyi akşamlar dostlar. on dokuz Mart iki bin yirmi dört saat on üç kırk beşte kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Biraz garip haber, sebebini söyleyeceğim. Bir sürü şirket arkadaşlar fiyatlar çok düşmüşken hissem daha aşağı düşmesin diye hisse alırken geri alım programı açıklarken arkadaşlar şirketin patronu burada Ensari Deri Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş arkadaşlar on beş Mart iki bin yirmi dört tarihinde Ensari Deri Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş payla ilgili olarak kırk lira ve kırk lira seksen dört fiyat aralığından arkadaşlar yedi yüz altmış bin T L toplam nominal tutarı, yani yedi yüz altmış bin adet arkadaşlar hisse satışı gerçekleşmiş gözüküyor. Nominal tutar dediğiniz zaman arkadaşlar yedi yüz altmış bin adet olarak karşımızda. E, ortaklığımıza gelişmiş, e, gerçekleştirmiştir diyor. on beş Mart itibariyle de yüzde yetmiş bir nokta yirmi yediye düşmüş gözüküyor ki haber arkadaşlar bugün on dokuz Mart'ta geldi. Üzerine basa basa söylüyorum. E, baktığımız zaman satan kim? Muhammed Nuri Ensari arkadaşlar. Şirkete ismi veren, Ensari Deri Gıda'ya veren ve şirketin yüzde yetmiş birini elinde tutan patron arkadaşlar. Daha önce seksen dört milyon lotu vardı. Şimdi seksen üç milyon iki yüz kırk bin lota düştüğü gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Bazı şirketler desteklerken fiyatlar demek ki bazıları da herhalde anladığım kadarıyla fiyatım çok pahalı düşer diye korkudan satıyor mu acaba? Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.